وهو معي ميثاق الأمم المتحدة، ميثاق ما يجب.
Asırlardır emperyal devletlerin sömürmeye doyamadığı, yoksulluğun ve açlığın hüküm sürdüğü Afrika kıtası, etnik ve dini çatışmaların eksik olmadığı darbelerle sürekli el değiştiren yönetimlerin bol bol kan akıttığı bir coğrafya olarak adından sürekli söz ettirmektedir. Kuzey Afrika'da merkezi bir coğrafyada bulunan Libya'da ne yazık ki bu koşullardan nasibini alan devletlerden bir tanesidir. Günümüzde de halen istikrarsız yapısını sürdüren Libya'da Muammer Kaddafi rejiminin devrilmesinden sonra iç savaş halen bitmemekle beraber ülke çatışmaların yoğun bir şekilde devam ettiği bir coğrafya olarak göze çarpmaktadır. Ülkeye uzunca bir süre mutlak bir şekilde hakim olan ve sıra dışı tavırlarıyla sürekli gündemde kalmayı başaran Muammer Kaddafi şimdiden Ömer Muhtar'dan sonra Libya tarihine damga vurmayı başarmıştır. Afrika ve dünya tarihinin en ilginç simalarından olan Kaddafi, Arap Baharı'na kadar geçen sürede yaptıkları ve sarf ettiği sözlerle yaşadığı süre boyunca tüm dikkatlerini üzerine çekmeye başarmış, kanlı bir darbeyle ele geçirdiği iktidarını yine kanlı bir şekilde kaybetmiştir. yirminci yüzyılın ikinci yarısına damgasını vuran Muammer Kaddafi kimdir? Bir darbeyle ele aldığı yönetimi boyunca neler yaptı ve Türkiye ile olan ilişkileri nelerdir? İktidardan nasıl indirildi ve kendisinden sonraki Libya'nın durumu nasıldır? Gelin hep birlikte bu sorulara yanıtlar ararken Orta Doğu ve Afrika'daki siyasi dengeleri inceleyelim. Ancak videoya geçmeden önce daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca video ve kanal ile ilgili eleştiri ve görüşlerinizi isterseniz videonun yorum kısmına, dilerseniz de kanalın topluluk sayfasına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Kuzey Afrika coğrafyasının tam da merkezinde sayılabilecek bir ülke olan Libya, adını Antik Mısırlıların bölgenin yerlisi olan ve bugün Berberi olarak tanınan Lebu sözcüğünden almaktadır. Antik Mısır'ın bu tanımı zaman içinde önce Yunan, sonra da Roma tarafından da kullanılmış, günümüze kadar Libya olarak gelmiştir. Doğu-batı yönünde geniş coğrafyası olması ve Akdeniz'e kıyısı bulunması nedeniyle Libya, dünyanın en eski uygarlıklarına ev sahipliği yapmıştır. Önce Fenikeliler, Kartacalılar, Büyük İskender İmparatorluğu, Romalılar, Bizans ve en sonda da bin beş yüz elli üç yılında Osmanlılar bölgeye hakim olmuşlardı. Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliği bölgenin en uzun süren huzur ve istikrar dönemlerinden birisiydi. Zira bölgenin etnik yapısı ve dinamiklerini fark eden Osmanlılar bin altı yüz on bir yılında Libya coğrafyasına özgü ilk yönetim biçimi olan dayılık sistemini kurmuşlardı. Bu sistem esasen Cezayir'de ortaya çıkan, daha sonra Mısır hariç bütün Kuzey Afrika coğrafyasında uygulanan ve bir takım zorunluluklardan doğan bir yönetim biçimiydi. bin sekiz yüz otuz yılına kadar toplam yirmi dokuz dayı bölgenin yönetiminde söz sahibi olmuştu. Dayılar yerel, sivil, askeri ve dini liderlerin oluşturduğu bir meclis tarafından seçilen bir kişiye verilen ünvandı. Seçilen bir dayı bölgenin en üst yöneticisi olmakla birlikte vergi koyabilme, toplayabilme, yerel aşiretler arasındaki sorunları çözebilme ve adalet dağıtabilme gibi yetkilere sahipti.
Dayılar yetkilerini tek başlarına kullanmayıp genellikle Hoccatul Harf adlı bir divan eliyle yönetilmişlerdi. Dayılık için özel bir ehliyet veya liyakat şartı aranmıyordu ve dayı olabilmenin tek şartı ise bölgedeki Yeniçerilerin desteğini almaktı. Dayılık sistemi on dokuzuncu yüzyıl boyunca Libya ve çevresinin temel yönetim biçimi olmuştu. Ancak zaman içinde imparatorluğun zayıflamasını fırsat bilen dayılar bölgelerinde yetkilerini aşarak diğer devletlerle antlaşmalar bile yapmış ve özellikle A B D ile kendi adlarına mücadele bile etmişlerdi. Birinci ve ikinci Berberi Savaşları sonunda Osmanlılar bin sekiz yüz otuz beş yılında Libya'daki kontrolü yeniden sağlayarak bölgeyi kendilerine bağlamayı başarmış. Ne var ki Osmanlı egemenliğinin bu ikinci dönemi ilki kadar kalıcı olamamış ve bin dokuz yüz on bir yılında bölge bu kez İtalyan işgaline konu edilmişti. İtalyanların Libya üzerindeki niyetleri esasen kıtanın sömürgeleştirilmesine başladığı on dokuzuncu yüzyıla kadar inmektedir. Sömürgecilik faaliyetlerine geç başlayan İtalyanlar bin sekiz yüz altmış dokuz yılından itibaren Akdeniz'i Antik Roma'nın iç denizi olarak tanımlamaktaydılar. İşte Libya'da bu niyetin bir sonucu olarak İtalyanların doğal yayılma alanı olarak değerlendirilmişti. İtalya, Libya üzerindeki işgalci emellerini ilk kez bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Konferansı'nda dile getirmişti. Fransa'nın Cezayir'i işgaline tepki olarak önce Tunus'u ele geçirmeye çalışan İtalyanlar başarılı olamayınca da Libya'ya yöneldiler. Nitekim bin dokuz yüz on bir yılında bölgeye seksen bir asker çıkararak Libya'yı işgale başladılar. Osmanlı hükümetinin bu dönemde bölgeye asker götürme ihtimali bulunmamaktaydı. Bu nedenle Babıali, Enver Paşa ve Mustafa Kemal Bey gibi gönüllü subayları bölgeye göndererek yerel direniş taburlarıyla işgali engellemeye çalışmışlardı. Osmanlı'nın bu hamlesi bazı bölgelerde önemli başarılar getirse de işgalin bütününde açık bir mağlubiyet yaşanmıştı. Trablusgarp Savaşı'nın yenilgiyle sonuçlanmasının ardından Uşi Antlaşması imzalanmış ve her ne kadar anlaşma sonucunda bölge Osmanlı toprakları olarak teyit edilse de fiilen İtalyanlara bırakılmıştı. Osmanlı egemenliğinin fiilen ortadan kalkması üzerine İtalyanlar kısa zamanda bütün Libya coğrafyasını işgal ederek büyük bir zulüm ve baskı yönetimi kurmuşlardı. Yerli halkı ikinci sınıf bir tebaa olarak sınıflayan İtalyanlar, bölge halkının birinci sınıf vatandaş olabilmesi için İslam hukukunun özellikle miras ve evlenme hükümlerini reddetmesini şart koymuştu. İlaveten bölgedeki tekke ve zaviyeleri de kapatıp kutsal sayılan bütün değerlere türlü hakaret eden İtalyanlar kısa zamanda Osmanlı dönemindeki huzuru kökünden yok etmeyi başarmıştı. İtalyan işgali Libya'nın Antik Roma'dan bu yana ikinci defa Batı egemenliğine girmesi anlamına geliyordu. Ayrıca bu işgal bölgede günümüze kadar gelen sorunların da temelini atmıştı. Buna mukabil İtalyanların işgali sürecinde bölgede izledikleri baskı ve zulüm politikaları güçlü bir direnişin de temellerini atmıştı. Libya direnişi bölgede yüzlerce yıldır egemen bir Sünni doktrin olan Senusilik ve Ömer Muhtar'ın liderliği üzerinden yürütülmüştü. Senusilerle yapılan başarısız barış denemesinin ardından İtalyan işgali Faşist Mussolini döneminde daha da acımasızlaşmış, özellikle bin dokuz yüz yirmi üç yılında bölgede yayılmaya başlayan faşist İtalyan orduları uzun uğraşlar sonucunda Trablusgarp'a girmeyi başarmışlardı. Direnişin simgesi olan Ömer Muhtar'ın bin dokuz yüz otuz bir yılında idam edilmesine kadar şiddetli savaşlar yaşanmış ve Ömer Muhtar'ın ölümünden sonra Libya direnişini adım adım kıran İtalyanlar bin dokuz yüz otuz beş yılından itibaren bölgeyi hızla İtalyanlaştırma sürecine girmişlerdi. Özellikle Habeşistan seferinde Libyalı birlikleri kullanan İtalyanlar, Habeşistan'ın İtalyan nüfusuna girmesinden sonra bin dokuz yüz otuz dokuzda Libya halkına özel İtalyan vatandaşlığı uygulaması başlatmıştı.
İkinci Dünya Savaşı yılları İtalyanların yoğun bir şekilde bölgeyi asimile politikalarıyla geçmişti. Bu amaçla İtalyan kültürünün benimsetilmesi için bölgede okullar açılmış, ancak kısa ve yarım bir eğitim programı uygulanarak öğrenciler mezun edilmiş, ilaveten Libyalılara alt seviyede memurluklar verilmekle birlikte doktor, mühendis gibi daha iyi mesleklere sahip olmalarına izin verilmemişti. İtalya'nın Libya politikaları bin dokuz yüz kırk üçten sonra tersine dönmeye başlamıştı. İtalya'nın savaş dışı kalmasıyla bölge İngiliz ve Fransızların nüfus alanına girmişti. Bu durum aynı zamanda Libya'da bağımsızlık hareketlerini tekrar gündeme getirmekteydi. Seyit İdris Es-Senusi, İngilizler ve Fransızlarla anlaşarak Bingazi'de Libya'nın bağımsızlığını ilan etmeyi başarmıştı. Savaş boyunca İngilizlerle işbirliği yapan Senusi iktidarı bu arada anayasa hazırlıklarını da yürütmüş, nihayet yedi Ekim bin dokuz yüz elli bir tarihinde anayasa tamamlanınca İdris Es-Senusi Birleşik Libya Krallığı'nın başına geçmişti. Bağımsızlığı yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz elli bir tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından da onaylanan Libya, Kuzey Afrika'nın modern dönemde ilk bağımsız devleti olma sıfatını da taşıyordu. Libya bin dokuz yüz elli dokuzda zengin petrol yataklarına sahip olduğu anlaşılıncaya kadar son derece fakir bir ülkeydi. Trablusgarp, Sireneyka ve Fizan bölgelerinin birleşmesinden meydana gelen ülke, aşiretlerin işbirliğine dayanan federatif bir monarşi olarak anılmıştı. Ülkenin en büyük iki kenti olan Bingazi ve Trablus sırasıyla başkentlik yapıyor, geri kalan bölgelerde halkın önemli bir çoğunluğu göçebe veya yarı göçebe bir yaşam sürüyordu. bin dokuz yüz ellili yıllar aynı zamanda Türkiye ile ilişkilerin de başladığı bir dönem özelliğindedir. Bu bağlamda Libya Savunma Bakanı bin dokuz yüz elli üç yılında Türkiye'yi ziyaret etmiş, aynı yıl Trablus'ta Türkiye'nin Libya Büyükelçiliği açılmıştı. yirmi dokuz Ekim törenlerinde ülkenin bütün üst düzey yetkilileri Büyükelçilikte verilen resepsiyona katılmış, kentin önemli caddelerine Ankara, İstanbul, Atatürk ve Fatih Sultan Mehmet isimleri verilmişti. İlişkilerin gelişme seyri içinde aynı dönemde Libya hükümeti Türkiye'deki harp okullarına aralarında Albay Muammer Kaddafi'nin de bulunduğu yirmi beş öğrenci yollamış, bin dokuz yüz elli altıda Kral Senusi Türkiye'yi ziyaret etmiş, karşılığında bin dokuz yüz elli yedide Başbakan Menderes, bin dokuz yüz elli sekizde de Cumhurbaşkanı Bayer Libya'ya ziyarete gitmişti. Libya'nın müzmin fakirliği bin dokuz yüz elli dokuz yılından itibaren değişmeye başlamıştır. Zelten Dağı eteklerinde bulunan zengin petrol yatakları söz konusu geri kalmışlığın ortadan kaldırılmasında önemli fırsatlar sağlayacaktı. Ancak ülkedeki zengin petrol yataklarının varlığı ülkeye kısmen zenginlik getirse de toplum nezdinde beklenen huzuru sağlamaktan uzak kalmıştı. Filistin sorununun uluslararası bir kriz haline dönüşmesi, yükselen Arap milliyetçiliği ve bunun yükselen sosyalist hareketlerle birleşmesi, Kral Senusi ve hükümetine karşı yolsuzluk suçlamalarına sebep olmuş, toplumun özellikle de askerin içinde ciddi huzursuzluklara yol açmıştı. Her ne kadar Libya zengin petrol kaynaklarına sahip olsa da çıkarılması için ülkenin altyapı ve kaynakları neredeyse hiç bulunmamaktaydı. Bu durum beklenenin aksine batıya olan bağımlılığı arttırmıştı. Muhalefetin yükselen sesine Libya hükümetinin tepkisi ise hayli sert olmuştu. Siyasi partiler kapatılmış, hükümet ve krala karşı her türlü eleştiri açıkça yasaklanmıştı.
Kral İdris'in ilerleyen zaman içinde petrol üretimini doğrudan tekeline alması ise huzursuzluk ve muhalefetin ana kaynağını oluşturmuştu. Kral İdris bürokrasideki ve toplumdaki değişimi iyi okuyamamış, dış politika tercihleri dönemin popüler milliyetçilik söylemine kapılan genç elit kuşak tarafından benimsenmemişti. Ve tüm bu tepkiler neticesinde bir Eylül bin dokuz yüz altmış dokuz gününü gösterdiğinde Yüzbaşı Muammer Ebu Minyar el-Kaddafi liderliğinde Libya ordusundaki bir grup küçük rütbeli subaylar tarafından Kral İdris devrilerek yönetim ele geçirilmiş ve Libya Arap Cumhuriyeti'ni ilan etmişlerdi. Aslına bakılacak olunursa bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz yetmişli yıllar darbeci subayların revaçta olduğu dönemler olarak göze çarpmaktadır. Muammer Kaddafi ile birlikte Türkiye'de Talat Aydemir, Suriye'de Hafız Esad ve Irak'ta Saddam Hüseyin göze çarpan isimler olarak dikkat çekmektedir. İşte Afrika ve Orta Doğu'nun ilginç simalarından biri olan Muammer Kaddafi de bin dokuz yüz kırk iki yılında Sirte çöllerinde doğmuştur. Kaddafi bin dokuz yüz altmış üçte Libya Üniversitesi Hukuk Fakültesi Tarih Bölümünden mezun olduktan sonra Bingazi'de bulunan askeri akademiye girmiş, bin dokuz yüz altmış altı yılında ise İngiltere'ye gidip askeri konularda uzmanlık eğitimi almıştı. Muammer Kaddafi büyük hayranlık duyduğu Cemal Abdülnasır'dan ve söylemi olan Arap sosyalizminden ziyadesiyle etkilenmişti. Anti-emperyalist, antikapitalist ve antisemitist görüşlere dayalı Nasır ideolojisini kendisine ilke edinmişti. Devrimden sonraki günlerde Kaddafi'nin de içinde bulunduğu on iki kişilik darbeci grup Devrim Komuta Konseyi'ni kurarak konseyin başına albay rütbesine yükseltilen Kaddafi'yi getirmişlerdi. Ve böylece Kaddafi Devrim Konseyi'nin ve silahlı kuvvetlerinin kontrolünü eline alarak fiilen Libya iktidarının başına geçmişti. Kaddafi darbenin ilk yıllarında ülke sosyolojisinin zorunluluğu olarak kabilelerle iyi geçinme eğilimine gitmişti. Nitekim hali hazırda ülke nüfusunun yüzde seksen beşinin kabile yapısına göre örgütlendiği düşünüldüğünde bu durum kaçınılmaz oluyordu. Kaddafi siyasi ve askeri gücünü pekiştirmek için kabileleri kullanmış, iktidara gelince ise kendi kabilesine ait üyeleri hükümetin önemli kilit noktalarına getirerek kendine bağlı bir çatı oluşturmuştu. Orduda da buna benzer bir yapılanmaya giden Kaddafi, düzenli ordudan ziyade kendisini ve rejimi korumakla görevli güvenlik birimleri oluşturmuştu. Bu birimlerin başına devrimci komiteler, devrim muhafızları ve halk muhafızları geliyordu. Bunun yanında Kaddafi'ye bağlı silah gücüne sahip aşiretler de mevcuttu. Devrim Konseyi ilk iş olarak ülkenin başkentini Bingazi'den Trablusgarp'a taşımış ve akabinde başta İtalyanlar olmak üzere ülkedeki yabancılara ait tüm arazileri kamulaştırmıştı. Kaddafi bin dokuz yüz yetmiş yılında İtalya'da bulunan Amerikan ve İngiliz üslerini kapatarak petrolü millileştirmiş ve ülkede bulunan yabancı bankalara da el koymuştu. Burjuva ve tüccar sınıfı monarşi dönemindeki üst düzey kamu görevlileriyle hanedanlığın bütün üyeleri ülkeden sınır dışı edilmiş, ülkenin ileri gelen bütün seçkinleri kurduğu halk mahkemeleriyle yargı önüne çıkarılmış ve mal varlıklarına el konulmuştu. Kaddafi eski rejimle olan hesaplaşmasının ardından bir taraftan otoriter yönetimini sürdürürken diğer taraftan da her ne kadar ülkedeki refah paylaşımına adaletli bir şekilde yansımamış olsa da halkın hoşnutsuzluğunu azaltmak amacı güden bu zamana kadar hiçbir Arap liderlerinin girişmediği reform çalışmalarını da yapmıştı. Sağlıktan eğitime kadar her türlü alanda köklü değişikliklere giden Kaddafi, kadınların sosyal durumlarında da önemli iyileştirmeler yapmıştı. Şeriat kuralları çerçevesinde ise alkole yasak getirmiş, geleneksel kıyafetler teşvik edilmiş, gece kulüpleri kapatılarak Arapça resmi dil olarak kabul edilmişti.
yetmişli yıllar Kaddafi'nin yeni bir ideolojik sistem içine evrildiği, düşünce dünyasının şekillendiği bir dönem olma özelliğini taşımaktaydı. Üçüncü Evrensel Teori adını verdiği, temelinde Arap milliyetçiliği ve Cemal Abdülnasır hayranlığı barındıran kendi ifadesiyle İslamiyet ile sosyalizmi sentezleyen bir ideolojiyi benimsemiş, ardından rejimin önündeki yasal engelleri aşmak için Zavara beyanını ilan etmişti. Rejim aleyhtarlarını, ülke bürokrasisini, aydınları, Arap milliyetçileri ve sosyalizm karşıtı yerel yöneticileri tasfiye ederek yerine halk komiteleri kurmuş, yüzlerce üniversite mezununu, yazarları, aydınları, gazetecileri ve muhalifleri, yani rejimin görüşlerine muhalefet olan ve olabilecek herkesi tutuklatmıştı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılına gelindiğinde bu ideolojisini ve yönetim anlayışını ortaya koyan, kısacası kendi siyasi felsefesini anlatan Yeşil Kitabı bölüm bölüm yayımlamaya başlamıştı. Kaddafi, demokrasi sorununun çözümü, halk otoritesi başlıklarının bulunduğu birinci bölümde genel olarak iktidar mekanizmasını, seçimleri, parlamentoyu, siyasi partileri, kısacası demokrasinin tüm enstrümanlarını reddetmekte ve bunları halkın kandırılması için üretilmiş araçlar olarak görmekteydi. Petrol ihracatına dayalı bir ekonomisi bulunan Libya, bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında petrol arama ve üretim lisanslarının yüzde elli birini kamulaştırarak önceden belirlenmiş petrol fiyatı OPEC direktifleri doğrultusunda petrol gelirini arttırmak üzere varil başına petrol fiyatları üç nokta kırk beş dolardan on beş nokta yetmiş altı dolara kadar çıkartmıştı. Kaddafi böylelikle buradan elde ettiği gelirlerin yaklaşık yüzde doksanını doğrudan halkına aktarmayı sağlayabilmiş, iç savaşın baş gösterdiği iki bin on bir yılına kadar sistemli bir şekilde ülkesini büyütmeyi başarmıştı. Ekonomideki bu iyimser tablo halk tabanına da yansımış, halk doğalgaz, su, elektrik, sağlık gibi hizmetlerden ücretsiz yararlanırken benzinin litresi sıfır virgül sıfır sekiz euro gibi cüzi bir ücret karşılığında verilmekteydi. Yurt dışında okuyan öğrencilere aylık burslar ödenirken istisnasız bütün Libya vatandaşlarına aylık üç yüz euro yardım yapılmıştı. Vatandaştan alınan vergilerin toplam bütçe içinde yüzde dört nokta sekizlik bir oranda kalması, yeni evlenen çiftlere yüz elli metrekarelik ücretsiz evler verilmesi, otomobillerin fabrika çıkış fiyatlarından vatandaşlara satışa sunulması gibi sosyal refaha yönelik ekonomi politikaları Libya halkının yaşantısını ciddi bir şekilde değiştirmişti. Örnek vermek gerekirse ortalama yaşam süresi yetmişli yıllarda kadın erkek yaş ortalaması elli yedi yaş iken bu rakam iki binli yıllarda kadın erkek yaş ortalaması yetmiş dörde kadar çıkmıştı. Yine okuryazarlık oranı yetmişli yıllarda yüzde otuz beş iken iki binli yıllarda bu oran yüzde seksenlere kadar ulaşmıştı. bin dokuz yüz altmış dokuz darbesiyle iktidara gelen Kaddafi döneminde Libya Arap dünyasının en hareketli ve en yoğun dış politikasına sahip ülkelerden birisi olmuştu. Libya'nın dış politikası Kaddafi ekseninde gelişmiş ve değişen koşullara uyum sağlamıştı. Kaddafi dış politikasını Arap milliyetçiliği, emperyalizme karşı mücadele eden gruplara küresel desteğin sağlanması ve Müslüman toplumlarının himayesi üzerine inşa etmişti. Kaddafi, iktidarının ilk yirmi senesinde Arap Birliği fikrini tüm Arap coğrafyasında hayata geçirmek için uğraşmıştı. Bu çabasının temelinde fikirlerinden etkilendiği Nasır'ın Arap milliyetçiliğini uyandırma çabaları yatmaktadır.
Birçok Arap lideri böyle bir birlikteliği prensip olarak kabul etse de uygulanmasının çok uzun yıllar alacağı konusunda hemfikir olmuşlardı. Kaddafi döneminin Arap Birliği dış politikasının yanı sıra üzerinde durulması gereken bir diğer konu da uluslararası terörizme verilen destektir. Uluslararası terörizme verilen destek Kaddafi'nin düşünce anlayışında emperyalizme mücadelenin bir yöntemi olmuştu. Kullanılan metot ideoloji ve amaç gözetmeksizin Kaddafi, Avrupa'dan Amerika'ya, Orta Doğu'dan Afrika'ya kadar uzanan coğrafyalarda birçok grup ve harekete askeri ve finansal destek sağlamıştı. Kaddafi, Filistin'deki Yasser Arafat'ın liderliğindeki El Fetih, George Habaş'ın liderliğindeki Filistin Kurtuluş Cephesi, Kızıl Tugaylar, Kızıl Ordu ve İ R A gibi örgütlerin yanı sıra daha radikal olan Kara Eylül ve Ebu Nidal gibi radikal terör örgütlerine finansal, askeri ve lojistik destek sağlamıştı. Ancak seksenli yıllar Kaddafi'nin dış politikada saygınlığını büyük ölçüde yitirdiği yıllar olarak tarihe geçmiştir. Kaddafi rejimi iç politikada gösterdiği başarısını dış politikada gösterememiş ve dünyada seksenli yılların en tartışmalı rejimi olarak görülmüştü. Kaddafi'nin özellikle Batı dünyasıyla olan ilişkilerin gerilmesiyle Libya uluslararası arenada terör devleti olarak suçlanmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında A B D Tahran Büyükelçiliği'nin işgali ve Libya Büyükelçiliği'nin yakılması ile gerilen Libya-A B D ilişkileri, Libya'nın Çad'ı işgali sürecinde A B D'nin Libya'ya yaptığı askeri müdahale, Kaddafi'nin Arap ve Avrupa ülkelerinde sivil ve asker gözetmeksizin A B D vatandaşlarını ve elçiliklerini hedef alan terör saldırılarını teşvik etmesi ve organize etmesi iki ülke arasındaki sorunları doruk noktasına taşımıştı. Libya'nın Çad'ı işgaliyle başlayan süreçte A B D Libya'ya askeri müdahalede bulunmuş, buna karşılık Kaddafi de uluslararası terör örgütleri kanalıyla bir dizi eylemi finanse etmişti. Bir kırılma noktası olan beş Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Batı Berlin'de hedef olarak Amerikan askerlerinin alındığı Le Belle Disco saldırısı gerçekleştirilmiş ve bu olaya karşılık olarak A B D Trablus ve Bingazi şehirlerini bombalamıştı. Kaddafi yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Londra-New York seferini yapan Pan Am Hava Yolu'na ait yolcu uçağının Lockerbie yakınlarından düşürülmesine azmettirerek bu saldırının karşılığını vermişti. Yapılan araştırma ve incelemeler neticesinde bu olayın bombalı bir saldırı olduğu saptanmış ve üç yıl süren araştırmaların ardından istihbarat servisleri saldırının sorumluları olarak Libya Dış İstihbarat Servisi'nin olduğunu rapor etmişlerdi. A B D ve İngiltere olayın faili olarak belirlenen iki Libya vatandaşının yargılanmak üzere iadesini talep etmiş ancak Kaddafi bu isteği reddetmişti. A B D ve İngiltere bu konuyu Birleşmiş Milletler'e taşımış, bin dokuz yüz doksan ikide Libya'yı uluslararası terörizme desteklemekle suçlamış ve bu uyarının ardından bir başka karar ile ambargo uygulanmıştı. Kaddafi alışılageldiği üzere her iki kararı da kabul etmemiş ve bunun üzerine bin dokuz yüz doksan üç yılında uygulanan ambargonun kapsamı genişletilmişti. Birleşmiş Milletler tarihinde ilk kez bu kararla bir ülke uluslararası terörizme doğrudan destek vermekle suçlanmıştı. Arap dünyası başta olmak üzere Müslüman ülkeler Libya ile olan ilişkilerini askıya alarak Birleşmiş Milletler kararlarına uyacaklarını açıklamışlardı.
Ekonomisi petrole dayanan Libya, bu ağır ambargonun etkisiyle ve dünya petrol fiyatlarının düşmesi neticesinde ekonomik darboğaza girmiş ve bunun sonucunda Kaddafi Batı karşıtı söylemlerini yumuşatarak izlediği Batı siyasetinde eksen değiştirmek zorunda kalmıştı. Libya bin dokuz yüz doksan sekiz yılında A B D ve İngiltere'nin teklif ettikleri Panam Hava Yolu'na ait yolcu uçağının düşürülmesinde şüpheli olarak belirlenen iki Libya vatandaşının yargılanmalarını uluslararası izolasyonun yükünü kaldırmayacak durumda geldiğinden kabul etmek zorunda kalmış ve bin dokuz yüz doksan dokuzda Lockerbie faciasından sorumlu tutulan iki Libya vatandaşını İskoçya'ya teslim etmişti. Böylece bin dokuz yüz doksan dokuzda Birleşmiş Milletler tarafından Libya'ya uygulanan çok taraflı yaptırımlar kaldırılmış, Kaddafi'nin on bir Eylül'deki terörist saldırılarını kınaması ve A B D'nin Afganistan işgalini desteklemesi A B D ile Cemahiriye arasındaki yakınlaşmayı arttırmış ve sonuç olarak A B D'nin uyguladığı tek taraflı ambargo kaldırılmıştı. Libya'da yaşanan Arap Baharı'nın sebeplerine bakıldığında Arap Baharı'nı yaşayan diğer ülkelerden karakter olarak farklı olduğu görülmektedir. Libya'daki Arap Baharı'nda önceliğin ekonomik sorunlar olmadığı, insan hakları, siyasi özgürlüklerin elde edilmesi, demokratikleşme amaçlanmıştı. Gerçekte ise amaç tamamen farklıydı. Batı, özellikle de Fransa, Kaddafi iktidarda olduğu sürece petrollerden yararlanamayacaktı. Libya sosyal ve toplumsal yapı olarak aşiret bağları üzerine şekillenmiş bir devletti. Kaddafi iktidara geldiği ilk yıllarında siyasi ve askeri gücünü pekiştirmek için kabileleri kullanmış, kimi aşiretlerle işbirliği yapmış, bazılarını da karşısına alarak siyasi varlığını ve gücünü korumaya çalışmıştı. Ülkenin batısı ve güneyi Kaddafi rejimini desteklerken eski başkent Bingazi'nin olduğu doğu tarafı ise rejime muhalif olarak bilinmekteydi. Kaddafi iktidarının ilk yıllarında başkenti Bingazi'den Trablusgarp'a taşıması ve petrol yataklarının doğuda bulunmasına rağmen petrol gelirlerinden ve devlet yatırımlarından doğuyu soyutlaması Kaddafi'ye karşı başlatılan halk hareketlerinin doğudan başlamasının sebebi olarak görülmektedir. Kaddafi kırk iki yıllık iktidarı boyunca kendi kurduğu üçüncü evrensel teori ve onun uygulama kitabı niteliğindeki Yeşil Kitabı kendisine rehber edinmiş, buna dayanarak tüm siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşları kapatılmış, kendisine muhalif olan veya olması muhtemel aydın, gazeteci ve fikir önderlerini tutuklamış veya pasifize etmişti. Ordudan hukuk sistemine, ekonomiden sosyal hayata kadar tüm devlet organlarında köklü değişikliklere gitmiş ve neticede zayıf bir devlet profili oluşturmuştu. yetmişli yıllarla birlikte petrol gelirlerinin halka aktarılması başarıyla sağlanmış, bu durum halkın refahını görece arttırdığından Kaddafi'nin izlediği politika eksenine halk tarafından destek verilmişti. Okuryazarlık oranının arttırılması, ülkede okumuş gençlerin çoğalması beraberinde temel hak ve özgürlük taleplerini de birlikte getirmiş, ancak totaliter Kaddafi rejimi tarafından bu istekler karşılık bulmamıştı. Kaddafi, emperyalist devletlerle mücadele yöntemi olarak uluslararası terörizmi destekleme fikrini benimsemiş, pek çok terör örgütüne askeri, mali, lojistik destek vermişti. Libya adı pek çok kez uluslararası terör faaliyetlerinde azmettirici ülke olarak anılmış ve uluslararası örgütler ve ülkeler tarafından teröre destek vermekle suçlanmıştı. İzlenen bu siyaset Libya'nın uluslararası toplumlar nezdinde itibarını düşürmekle kalmamış, ağır ambargolara maruz kalmasına sebep olmuştu.
iki bin on yılında Tunuslu seyyar satıcı Muammer Sidi Bouzidi'nin hükümet binası önünde kendisini yakmasıyla başlayan ve kısa sürede Kuzey Afrika'da Mısır, Libya, Cezayir, Orta Doğu'da Suriye, Bahreyn, Ürdün, Yemen ve Lübnan gibi Arap dünyasının başlıca devletlerine hızla yayılan Arap Baharı temelinde totaliter rejimlerin kötü yönetimini ve ekonomik nedenleri barındırmaktaydı. Tunus'ta fitili ateşlenen Arap Baharı iki bin on bir yılına gelindiğinde tüm Arap dünyasını sarmış, Libya ve Suriye'de iç savaşa dönüşmüştü. iki bin on bir senesinin Ocak ayında Libya'da yolsuzlukların ve konut probleminin dile getirilmesiyle başlayan siyasi kaygılardan ziyade ekonomik insani motifli protestolar Tunus ve Mısır'daki değişim hareketlerinin vermiş olduğu etkiyle de küçük çapta da olsa devam etmişti. Ülkesinin doğusundaki Bingazi kentinde halk muhalif yazar ve insan hakları savunucusu olan Fethi Tebil'in tutuklanmasıyla zaten huzursuzluğun başlamış olduğu Libya'da sokağa dökülmüş, on beş Şubat iki bin on bir tarihinde protestolar siyasi bir kimliğe bürünerek Libya Arap Baharı'nın kıvılcımını ateşlemiş ve kısa sürede Bingazi muhaliflerin eline geçmiş, isyan kısa sürede ülkenin doğusuna yayılmış, Kaddafi yönetiminin şiddet kullanarak olaylara müdahale etmesi olayların alevlenmesine sebep olmuştu. Kaddafi özel birlikleriyle Afrika kökenli paralı askerlerini göstericilerin üzerine göndermiş, ağır silahlar kullanarak kaybettiği şehirleri kontrol altına almaya çalışmıştı. Kaddafi'nin isyancılara karşı aldığı bu sert tedbirler halkın isteklerini reddedip kendi halkına silahlı güç kullanması günümüze uzanacak Libya İç Savaşı'nın temelini oluşturmuştu. Kaddafi'nin ayaklanmalar karşısında güç kullanması ve yaşanan can kayıpları dünyaya katliam olarak duyurulmuş ve Avrupa devletleriyle A B D isyancıları destekler açıklamalarda bulunmuştu. Rejim çığırından çıkan isyanlar karşısında siyasi reformlar içeren vaatler vermeye başlamışsa da isyancılarda bu vaatler karşılık bulmamıştı. Olayların hızla yayılması A B D başta olmak üzere batılı devletleri harekete geçirmiş, NATO ve Birleşmiş Milletler devreye sokulmuş, Libya'daki gelişmeler için yirmi üç Şubat iki bin on bir tarihinde Güvenlik Konseyi acilen toplanmış ve bin dokuz yüz yetmiş sayılı vermiş olduğu karar ile konuyu Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne sevk etmişti. Birleşmiş Milletler ve NATO'nun müdahale gerekçesi ise isyancılara karşı silahlı güç kullanımından dolayı yaşanan sivil ve can kayıplarıydı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Libya'da meydana gelen insani meselelerin bin dokuz yüz yetmiş sayılı kararında tespit etmiş olduğundan daha ciddi bir hal aldığını düşünerek daha sert yaptırımların ve kuvvet kullanma seçeneğinin de içinde olduğu her türlü tedbirin alınmasını talep eden bin dokuz yüz yetmiş üç sayılı kararı almış ve bin dokuz yüz yetmiş sayılı karara ek olarak uçuşa yasak bölge ilan edilerek sivil halkın korunması için gerekli olan tüm önlemlerin alınmasında devletlere yetki vermişti. Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz yetmiş üç sayılı kararına dayanılarak gerekçesi ne olursa olsun Libya'da yaşanan Arap Baharı, Kaddafi rejiminin yıllardır yürüttüğü terör merkezli emperyalist devletlerle mücadelenin bir sonucu olarak Kaddafi rejimini yıkmaları için başta A B D olmak üzere batılı devletlere aradıkları fırsatı vermişti. NATO öncülüğündeki batılı güçler sivil insanların öldürüldüğünü bahane ederek on dokuz Mart iki bin on bir tarihinde hava ve deniz harekatına başlamış, yirmi Mart günü hem denizden hem havadan yapılan saldırılar Kaddafi'nin ateşkes ilan etmesine sebep olmuştu. NATO operasyonundan sonra daha da güçlenen muhalifler yirmi yedi Şubat tarihinde A B D'nin girişimiyle Ulusal Geçiş Konseyi altında birleştirilmiş, böylece Kaddafi muhalifleri daha örgütlü bir resme bürünmüştü.
NATO destekli konsey güçleri karşısında ağır silahlarını kullanamayan Kaddafi genel bir ateşkes ve görüşme çağrısında bulunmuşsa da muhalif kanatta bu çağrının karşılığı olmamıştı. otuz Nisan'a kadar neredeyse tüm mevzilerini kaybeden Kaddafi ailesi ve kendisini sonuna kadar destekleyen aşiretlerin de yardımıyla silahlı mücadelesini sürdürmüş, yirmi iki Ağustos'ta Trablusgarp'ın da düşmesiyle doğum yeri olan Sirte'ye çekilmek zorunda kalmıştı. yirmi Ekim iki bin on bir tarihinde Sirte'de saklandığı sulama kanalında muhalifler tarafından yakalanarak linç edilmek suretiyle öldürülmesiyle Libya'da kırk iki yıllık Kaddafi dönemi sona ermişti. Libya ilk çağlarda Berberi kabilelerinin yaşadığı, büyük bir kısmı çöl olan kabileler ülkesidir. Bölge pek çok devletin istilasına uğramış ve bölge halkı tarih boyunca bölgeye egemen olan devletlerin içinde koloni şeklinde varlığını sürdürmüştür. Bölgenin içi coğrafi koşullarından çok Akdeniz'e kıyısı olması ve Doğu Akdeniz'in giriş kapısı olması, Avrupa kıtasına yakınlığı gibi jeolojik konumu nedeniyle önemini korumuştur. Libya toplumsal yapı olarak millet şuurundan uzak, uluslaşamamış, birbirlerine kan bağıyla bağlı ülke coğrafyasına bölge bölge lokal olarak yayılmış pek çok kabileden oluşmaktadır. Doğal olarak Libya'da tarih boyunca modern ulus devletlerinin sahip olduğu kriterlere ve vatandaş profiline uygun olmayan pek çok sosyolojik durum ve sorun süregelmiştir. Sosyoloji ve iktisat bilimlerinin öncüsü sayılan İbn Haldun, coğrafya kaderdir demiştir. Bölgenin dinamiklerini, yaşantısını, kültürünü, sosyolojisini, düşünsel hayatını, coğrafyasını ve bu coğrafyada insan olmanın zorluklarını şüphesiz ki çok iyi biliyordu ve buradan hareketle de zamanları aşan şu sözü söylemiştir: Coğrafya kaderdir. Kaddafi dönemi Libya ile ilgili anlattığımız video bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Video ve kanal ile ilgili eleştirilerinizi, görüşlerinizi ve araştırmamızı istediğiniz konuları isterseniz videonun yorum kısmına, dilerseniz de kanalın topluluk kısmına yazarak belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, esenlikle kalın.